Merhabalar, ben Samet, B G S E-Commerce firmasının kurucu ortağıyım. Bugün sizlere Amerika'da şirket kurmanın bizimle ne kadar kolay ve uygun maliyetli olduğunu anlatıyor olacağım. Çoğu kişi Amerika'da şirket kurmak için binlerce dolar ödemeniz gerektiğini düşünüyor. Ama aslında öyle değil. Sadece doksan dokuz dolardan başlayan fiyatlarla biz size yardımcı oluyoruz. Peki bizim sunduğumuz doksan dokuz dolarlık paket içeriğinde neler var? Hemen sizlere bundan bahsedelim. doksan dokuz dolarlık paketimizin içerisinde hızlandırılmış şirket kuruluşunuzu gerçekleştiriyoruz. Resmi iş adresiniz içerisinde dahil, dijital posta yönlendirmeniz dahil, yani şirketinize herhangi bir evrak gelirse bu sizin e-mailinize ve panelinize otomatik olarak düşüyor. E I N numarası, yani I R S'ten size gelen vergi kimlik numarası bu paket içerisinde dahil. Agent hizmetiniz ilk yıl ücretsiz, daha sonraki yıllarda bunun yenilemesini yapıyorsunuz. İşletme sözleşmesini sağlıyoruz. Ücretsiz olarak da destek veriyoruz. Peki bu ücretsiz destek nedir? Aslında sizlere bir yıl boyunca şirketinizle ilgili vergisel süreçlerde bilgilendirme yapıyoruz. Şirketinizin yıllık olarak eyalet yenilemesi, adres yenilemesi varsa eğer ki adres yenilemesi, bunlarla ilgili sizleri ücretsiz olarak bilgilendiriyoruz ve bununla da kalmıyoruz. Şirketinizle ilgili bir sorunuz olduğunda bizden bir yıl boyunca ücretsiz olarak destek alabiliyorsunuz. Burada bizim paket ücretlerimize ek olarak sadece eyalet ücretini ödüyorsunuz. Eyalet ücretlerinden de birazdan sizlere bahsediyor olacağım. Eyalet bazlı değişkenlik gösteriyor. Yaklaşık elli dolardan başlangıç yapıp dört yüz beş yüz dolarlara kadar çıkabiliyor eyalet ücretleri. Burada doksan dokuz dolarlık bize ödediğiniz hizmet bedeli haricinde örnek veriyorum, New Mexico için elli iki dolarlık bir ücret ödüyorsunuz. Yani doksan dokuz dolar artı elli iki dolar. Wyoming için yüz dört dolarlık bir ödeme yapıyorsunuz ek olarak. Florida için yüz yirmi beş dolarlık bir ödeme yapıyorsunuz. New Jersey için yüz otuz, New York için de iki yüz beş dolarlık bir, e, ödeme yapıyorsunuz. Bunların haricinde diğer eyaletler için de şirket kurulumu yapmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bununla ilgili ücret bilgisini sizlere aktarırız. Ayrıyeten eğer ki Amerika'da kendinize ait bir adresiniz varsa evraklarınızı karşılayabileceğiniz, direkt olarak kendi adresinizde kullanabilirsiniz. Burada doksan dokuz dolar artı eyalet ücreti ödemesini yaparsınız. Adres olarak da sizin kendi adresinizi kullanıyor olabilirsiniz. Pro paketimizde ise temel paketimizden ayıran en büyük özellik, banka hesap başvurunuzu biz yapıyoruz. Amazon satıcı hesap başvurunuzu biz yapıyoruz. SUID numaralı resmi iş adresi veriyoruz. Temel paketimizde SUID numaralı iş adresi mevcut değil. Bilginiz olsun. Size özel SUID numarası tanımlaması yapıyoruz bu paket içerisinde. İlk yıl ücretsiz oluyor bu da, bilginiz olsun. Ticari banka hesap başvurunuzu içerisinde ise size Wise hesabı, Mercury hesabı veya Payoneer hesabı açıyoruz. Bunlardan birisini tercih edebiliyorsunuz. Ayrıca Zelle hesabı da açabiliyoruz, bilginiz olsun. Amazon satıcı hesabınızda da Kuzey Amerika bölgesini aktif ediyoruz. Sadece aktif etmekle kalmayıp doğrulama işlemlerinizi de biz yapıyoruz sizin için. Premium paketimizde ise temel paketimiz ve pro paketimiz dahil oluyor içerisinde. Bunlara ek olarak I T N başvurunuzu yapıyoruz. Yıl sonu vergi beyanınız da dahil oluyor. Yani Amerika'da yıl sonunda vergi beyan dönemi geliyor biliyorsunuz. Ocak ve Nisan ayları arasında Nisan on beş genelde son tarihtir. Ortaklı şirketlerde bu on beş Mart'tır. Fakat Ocak ile Nisan ayı aralığında beyan işlemlerinizde bulunuyor.
Bu da paket içerisinde dahil oluyor. Bilginiz olsun. Yani ben şirketimi bugün kurdum. Bir yıl boyunca şirketimle ilgili herhangi bir şey düşünmek istemiyorum diyorsanız, beyanlarınızda dahil, hatta bir yıldan da daha uzun bir süre düşünmek istemiyorsanız premium paketimizi tercih edebilirsiniz. Daha çok müşterilerimiz Pro paketi tercih ediyor ama premium pakette ikinci olarak en çok tercih edilen paketlerimizden bir tanesi. Ee, burada temel paketi de Pro pakette, premium paketle ilgili de detaylı bilgi almak isterseniz bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Gelelim bir yıl sonraki masraflarınıza. Bu masraflar daha çok eyalet bazlı değişkenlik göstermekte. Ancak örnek veriyorum, Wyoming'den ilerleyeceğim. En çok tercih edilen eyalet olduğu için Wyoming eyaletinde yıllık olarak altmış iki virgül yirmi beş dolarlık bir annual report ödemeniz bulunuyor. Bunu nasıl yapabileceğinizle ilgili de ayrıyeten bir video çekiyor olacağım. Wyoming'de bu ücretlendirme New Mexico'da değişkenlik gösteriyor. New Mexico'da yok hatta. Delaware'de üç yüz dolar, Florida'da yüz otuz yedi buçuk dolar. Yani bunlar değişkenlik gösteriyor eyalet bazlı. Fakat sabit olarak ücretlerinizde agent yenilemeniz var. Bu yüz yirmi beş dolardır yıllık olarak. Bunun haricinde eğer ki suite adresli bir adres isterseniz bu da yine eyalet bazlı değişkenlik gösteriyor. Bazı eyaletlerde kırk dokuz dolarlık bir ücreti bulunuyor. Bazı eyaletlerde de doksan dokuz dolarlık yıllık bir ücreti bulunuyor. Suite adres isterseniz. İlk yıl pakete dahil olarak biz size bunları ücretsiz tanımlıyoruz. Sonraki yıllarda yenilemeleriniz oluyor. Eğer ki Pro paketi alırsanız ve Pro pakette Amerika için Wise hesabı açmak isterseniz otuz bir dolarlık bir ekstra ücretlendirmesi bulunuyor Wise'ın tek seferlik aldığı. Bunun haricinde şirketinizle ilgili yıllık olarak Annual Report, Agent yenilemesi ve eğer ki suite adresiniz varsa, bakın temel paketten bahsetmiyorum, suite adresiniz varsa yıllık olarak kırk dokuz ya da doksan dokuz dolarlık bir yenilemeniz bulunuyor. Yani şirket masraflarınız ortalama olarak yüz elli iki yüz dolar bandında oluyor. Şirket kurulumunu bizimle birlikte yapmaya karar verdikten sonra ise bizlerle paylaşmanız gereken bazı bilgi ve belgeler bulunuyor. Hemen bunları da sizinle paylaşıyor olayım. Bu bilgi belgelerle direkt olarak bizimle iletişime geçerseniz çok daha hızlı bir şekilde şirketinizin kurulumunu gerçekleştirebiliriz. Şimdi gerekli olanlar bilgiler içerisinde öncelikle şirket adı ihtiyacınız var. Şirket adını bizimle yazmanız gerekiyor. Biz bunun uygunluk kontrolünü yapıyoruz. Şirketinizin faaliyet alanı, eğer ki e-ticaret yapacaksanız e-ticaret, yazılımcıysanız yazılım, bunları bize yazabilirsiniz. Biz onun uygun kodunu giriyoruz. Eyalet adı, hangi eyalette şirket kurulumu yapmak istiyorsanız Wyoming, Delaware, New Mexico, bunu belirtmelisiniz. Şirket yetkilisinin doğum tarihini gün, ay, yıl olarak bizimle paylaşmanız gerekiyor. İkamet adresinizin posta kodunu bizimle paylaşmanız gerekiyor. Yetkilinin telefon numarasını, Türkiye numarasını paylaşabilirsiniz. Belgelerde ise sadece iki tane belgeye ihtiyacımız var Amerika'da şirket kurulumu için. Kimlik belgesi ve ikametgah ya da adres kanıtı belgesi. Adres kanıtı belgesi nedir? Banka ekstresi olabilir, elektrik faturası, su faturası olabilir. Bunlardan bir tanesini bizimle paylaşmanız yeterli adres kanıtı olarak. Bu bilgi ve belgeleri bizimle paylaştıktan sonra şirket kurulum işlemlerinizi hızlı bir şekilde başlatıyoruz ve tamamlıyoruz. Kurulum işlemlerinden sonra belgelerinizi ve tüm bilgilerinizi sizinle paylaşıyoruz. Ayrıca bunların hepsini takip edebileceğiniz panel bilgilerinizi de paylaşıyoruz. Bu sayede hepsinin takibini kolaylıkla yapabiliyorsunuz.
Birçok firma maalesef ki şirketinizi kurduktan sonra sizinle bilgilerinizi ve belgelerinizi paylaşmakta, bilgilerinizi size teslim etme noktasında maalesef ki zorluk çıkartabiliyorlar. Biz şirketinizi kurduğumuz anda tüm bilgi ve belgelerinizi sizinle paylaşıyoruz. Bu sayede şirket takibiniz de kolay oluyor. Hafta içi gündüz on bir ile akşam saat sekiz aralığında bizden WhatsApp Business hattımız üzerinden ücretsiz olarak destek alabiliyorsunuz şirketinizle ilgili. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz ya da yorumlara yazarsanız kısa süre içerisinde cevaplıyor olacağız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.